Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Cisco Packet Tracer programında yerel ağ bağlantısının kurulumunu anlatacağım. Öncelikle buradan switch yerinden bir switch seçelim. Ee, switch'imizi seçtikten sonra bize lazım olan bilgisayarımız var. bir, iki, üç, dört. dört bilgisayar bize yeterli olacaktır. Şimdi bu bilgisayarlar arasındaki bağlantıyı yapmak için buradan seçelim. Ee, gördüğünüz gibi burada turuncu oluştu ilk önce bir nokta. O nokta daha switch ile bilgisayar arasındaki bağlantının oluşmadığını gösterir. O bağlantının oluştuğunu görmek için oranın yeşil olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra oralar yeşil olduktan sonra ping ve, e, I P adresleri vereceğiz. I P adresleri verdikten sonra da bilgisayar arasındaki bağlantının oluştuğunu görmek için bilgisayar arasında birbirlerine ping yollayacağız. Bekleyelim. Yeşile döndükten sonra evet döndü. Tıklayalım. I P diyelim. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Aynı şekilde buraya da yazacağız. Yazdık yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Buradan çıkalım, P C bire geçelim. Diğeri P C sıfır, yani P C bir de öyle yazıyor. Sıfırdan başladığı için. Buraya da bir I P yazalım. Ama bu sefer yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yazalım. Çünkü bilgisayar arasındaki bağlantıyı oluşturmak için değişik olması lazım. Aynı şekilde buraya iki yazalım. Çıkalım bundan. Üçüncü P C'mize geçelim. P C'mize geçtikten sonra buna da iki yerine üç yazalım. Aynı şekilde buna da üç. Çıkalım. Ve son P C'mize geçelim. Son P C'miz aynı şekilde buraya dört yazalım. Buraya da dört yazdıktan sonra tamamdır. Şimdi bilgisayar arasındaki bağlantının oluştuğunu görmek için birbirlerine ping yollayacağız. Bu ilk P C olduğu için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir'di. Biz bir nokta ikiye göndereceğiz pingi. yüz doksan iki nokta İlk önce ping yazacağız. Ping boşluk yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki. Bakalım pingi yollayacak mı? Evet arkadaşlar, ping yollandı. Yani bilgisayar, ilk bilgisayarla ikinci bilgisayar arasındaki uyum sağlanmış oldu. Sıra geçelim ikinci bilgisayarımıza. Buna da ping boşluk yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta üç yazalım. Bunu da bekleyelim. Gördüğünüz gibi bunda da bir sorun olmadığı görü-, görünüyor.
Üçüncü bilgisayarımıza tıklayalım. Ping boşluk yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta dört. Son P C'mize de buradan bir ping yollayalım. Bu da oldu. Herhangi bir sorun yok şu an. Son bilgisayarımızı da denedikten sonra yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Bu da ilk P C'mize gönderecek pingi. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cisco Packet Tracer çok anlaşılır bir program yani. Zor değil. Böylece basit bir programda yerel ağ bağlantınızı kendiniz tasarlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.